Dar vadinin içerisinde, boruların üstünde. Çayımız kahvemiz yok ama olsun. Bu da güzel. Evet. Her zaman dört.
Arabayla da dört çeker, elle de dört çeker. Yandan çaktı vardı, hatırlıyor musun?
Herkese merhaba güzel dostlar. Yola koyulmak için toplanıyoruz. Güzel bir yürüyüş yapacağız bugün. Önce Sami'yi alacağız. Daha sonra Nurullah Hoca ile buluşacağız. Bugünkü rotamız Kısık Vadisi'ne doğru. Vadinin içerisinde güzel uzun bir yürüyüş yapacağız. Daha önce gitmediğim bir yer. Nurullah Hocam bizi bölgeyle ilgili ilerleyen dakikalarda bilgilendirecek. Şimdiden keyifli seyirler. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nurullah Hoca'yı bekleyeceğiz. O da bu tarafa geliyormuş. Nurullah Hocam da geldi. Yolculuğa hazırız. Hazır mıyız yolculuğa Nurullah Hocam? Yolculuğumuza başladık. Her zamanki gibi kılavuzumuz Nurullah Hoca önden gidiyor. Onu takip ediyorum. Şansımıza güneşte güzel bir hava var. Yürüyüş güzergahımızın içerisinde su kısımları, dere yatağı kısımları da olduğu için suyla biraz daha fazla haşır neşir olacağımız için güneşli havanın olması bizim için bir avantaj. Yedek kıyafetlerimiz tabii ki var. Islanmaya karşı, suya düşmeye karşı yedek kıyafetlerimiz var. Bakalım nasıl geçecek. Sıkılmayın diye ben yolu biraz hızlandırıyorum. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Köprübaşı tarafındayız. Geçen haftaki karlar tabii kalmadı. Çok az kuzey yamaçları tarafında erimemiş karlar mevcut. Rıza Baba,
Gençler,
gideceğimiz yerle ilgili bizi biraz bilgilendirebilir misin?
Ersandık köyünden geçeceğiz. Köyün caminin yanında eski bir kilise var. İleride Meselli ve Bahçekonak yaylası ile Havza'nın Böğren, Vezirköprü'nün Tamalı'nın yaylaları arasından akan Bakırçay'daki Kısık Vadisi'ne gireceğiz. Beraber yürüdüğümüz en zorlu yol olarak görüyorum şu anda.
O zaman gazamız mübarek ola.
Dönüşte de eski adıyla Musucuk Köyü, yeni adıyla Doğançayırı Köyü'ne gidip böbrek taşına iyi gelen bir su var. Ondan dolduracağız.
Anlaşıldı merkez, olay yerine yakınız.
Caminin yanında duruyoruz.
Anlaşıldı.
Eskiden Rum köyüydü. Mübadelede gittiler. Tabii kiliseleri falan vardı. O kiliseleri falan bıraktılar. Ondan yerine tabii camiye dönüştürüldü. Şimdi bu Roma sütunları, bunlar koçbaşı. Sütunları tutan ya da e, tepedeki sütunları tutan başlıklar. Eski işçiliğin ne kadar kaliteli olduğunu görüyoruz. Şurası da <clears throat> biliyorsunuz kiliseler doğu batı yönünde uzanır. O yüzden <clears throat> ayin yaptıkları yer burası. Tabii kalıntıları kalmış artık. Yani belki önemli bir kiliseydi.
Çatısı falan gitmiş. Öbür duvarı zaten
Öbür duvarı camiye geçmiş.
cami yapılmış. Cami ve kilise yan yana aslında çok ilginç değil mi?
Evet.
Cami ve kilise yan yana.
Oradan top atınca yıkıldı. Tamam.
Öyle mi yapmışlar?
Ya şeyden
Caminin yerinde devam ediyor muydu?
ya ne?
Doğrudur.
Nerede oradan?
Ekime yapardık ya.
Sen hatırlarsın inşaatı.
Ha? Attılar zaten sonra hatırlıyorum.
Kısık'a gideceğiz de biz yukarıdan gidiyorduk değil mi?
Ne?
Kısık'a.
Kısa abi gidemezsen çok çamur olur. Orada.
Arabalarını çıkarız biz oraya.
Ersanlık'taydık. Ersanlık köyünde. Burada eski bir kilise var. Yanına cami yapılmış. Top atışlarından dolayı yıkılmış kilise. Devamına cami yapmışlar. Tonton bir dedenin hoş sohbetinden sonra Kısık'a doğru devam ediyoruz. Yolun biraz zorlu olduğunu, çamurlu olduğunu söyledi. Zorlanacağımızı söyledi. Bakalım.
Dön dön yanlış geldik. Devam ki.
Yolu karıştırdık. Şimdi geri dönüyoruz. Başka bir sokağa girmemiz gerekiyor. Başka bir yola girmemiz gerekiyor.
Karlar eridi, yol çamurlu, o yüzden çok fazla zorlamıyor şu anda bizi ama ilerleyen dakikalarda yol nasıl olur şu an bilemiyoruz tabii. Ancak kara göre arabalar biraz daha avantajlı. Duster'da da bende de çamur lastikleri var, M T lastikler var. Karda buzdansa biraz daha avantajlı olarak görüyoruz kendimizi. Arabayla gelebileceğimiz yere kadar geldik. Artık buradan sonra yola katırlarla devam edeceğiz. Biraz sıkıntılı bir yerden geçiyoruz şu anda. Ben biraz bekliyorum. Daha sonra telefonu kapatıp ben geçeceğim. Evet, ben de devam ediyorum. Bu sefer yine pas geçiyoruz. Aşağıdan bypass yapıp yukarıya doğru devam edeceğiz. Burada bir yerde tıkandık. Bu taraftan buzla kaplı bir yol var. Diğer taraftan da göl olmuş. Tam içeriden geçemiyoruz. Derinizden başka alternatif bir yol bakıyoruz yolumuza devam edebilmemiz için. Arazide olduğu gibi burada da birbirimizi çekiyoruz. Yol arkadaşlığı bunu gerektiriyor.
Daha var mı böyle bir yer? İşimiz çok o zaman.
Ceylanlar gibi seke seke Kazım. Sami abi diğer taraftan gelmeyi tercih etti. Biz yolun bu tarafından karşıya geçip daha önce bir iz var burada, onu takip etmeyi tercih ettik ve buradan devam ediyoruz. Buradan yukarı doğru tırmanmamız gerekiyor. Kar suları eridiği için dere yatağından daha fazla gidemiyoruz. Tekrar inmeye çalışacağız eğer borulardan geçemezsek. Şimdilik buradan devam ediyoruz.
Bundan sonraki yolu katırlarla devam edeceğimizden kastımız buydu galiba. Borulardan devam ediyoruz şu anda. Herhangi bir vücudumuza entegre bir kameramız olmadığı için bu kısımlarda video almamaya çalışıyoruz. Çünkü hayatımız <laughs> değerli. Ölmek istemiyoruz ya da sakatlanmak istemiyoruz. Ölmeyiz buradan herhalde de. Şelaleye çok az kaldı. Çok zorlu bir yoldan geçmek zorunda kaldık. Su yüksekliği fazla olduğu için ve kar olduğu için. Şimdi Sami abi geçiyor. Yola devam edeceğiz buradan sonra. Tutunacak dalımız yok. Ben geçerken bacaklarım titredi biraz. O yüzden dört çekere geçmek zorunda kaldım. Sami abinin maşallahı var.
Az kaldı. Burayı da atlatırsak.
Ben biraz daha ilerleyeyim. Her zaman her yerde dört çeker.
Arabayla da dört çeker, elle de dört çeker.
Ufak bir mola verelim dedik. Dar vadinin içerisinde, boruların üstünde, kayalara yaslanmış bir şekilde mola. Çayımız kahvemiz yok ama olsun. Bu da güzel. Yolun en çetin kısmını geride bıraktık. Son samurayı bekliyoruz. O da bitiriyor şu anda. Ondan sonra orman yolundan yolumuza devam edeceğiz. Geri dönüş için de çay yatağından çıkıp ormanın içine doğru gireceğiz. O yüzden tırmanışa başladık. Güneşi gördük. Biraz daha ısındık.